Son on yıldır hukukta, adalette geriye geriye gitti ülke. Eğitimde geriye gittik, sağlıkta geriye gittik. Ama arkadaşlar, daha evvel de sıkça söyledim. Türkiye'den asla umudumuzu kesmeyeceğiz. Biz bu yanlışların düzeltilmesi için çalışacağız, çok çalışacağız ama dosdoğru çalışacağız. Ve değerli arkadaşlar, evet belediye başkanlarımızı seçeceğiz, belediye meclis üyelerimizi seçeceğiz ama aynı zamanda bu seçim iktidara bir uyarı niteliğini taşıyacak. Eğer iktidar yanlış yapıyorsa, hatası varsa, faul yapıyorsa, hukuk tanımıyorsa, kural çiğniyorsa, bu milleti yoksulluğa mahkum ettiyse bu seçim aynı zamanda hükümete bir sarı kart gösterme seçimi arkadaşlar. Bu sarı kartı hep beraber göstermeliyiz ki akıllarını başlarına alsınlar. Ben böyle gösterince diyorlar başkanım niye kırmızı kart değil? Diyorum ki kırmızı kart öbür cepte duruyor. Kırmızı kart inşallah bir sonraki genel seçimlerde. Bu bizim ilk seçimimiz. Başkanlarımızın yanı sıra belediye meclis seçimlerinde de Deva Partisi'nin alacağı destek çok önemli. Sandık günü pusulalarda Deva'nın alacağı her oy iktidara ben özgür bir ülke istiyorum demek. Sandık günü Deva'nın alacağı her oy iktidara ben güçlü ekonomi istiyorum, zengin bir ülke istiyorum demek. Sandık günü Deva'nın alacağı her oy iktidara adil bir ülke istiyorum demek.
Buradayız başkanım, tam ortadayız.